Güzelmiş lan burası.
Vallahi öyleymiş.
Nuri, bana da bir çay.
Vereyim. Kamil abim açık bir çay, limonlu.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Öyle işte. Geliyorlar. Adını Efe koyduk. Yani Aslı koyduk.
Canım benim.
Metin amca balığa çıkacak mıyız?
Çıkacağız tabii paşam, ne zaman istersen.
Şimdi isterim.
E tamam hadi gel o zaman oltamızı alalım.
Hani dönmeyecektin? Hı? Yüzün yokmuş. Öyle demişsin Metin abi. Hiç düşünmedin değil mi bizi? Ne yaptığımız falan hiç düşünmedin. Var ya, senden nefret ediyorum. Gerçekten. Senden nefret ediyorum.
Al bakalım, bu artık senin oltan.
Yaşasın, balıkçı oldum ben.
Evet paşam, balıkçı oldun.
Annemin konuştuğu adam kim?
Bir arkadaşı.
Güvengil mi?
Evet.
İyiler mi?
Gayet iyiler.
Sevindim.
Anne! Anne! Metin amca bana bunu verdi bak. Ben balıkçı oldum artık.
Aferin benim oğluma.
Merhaba.
Merhaba.
Tamamdır Cevat abi. Keşfi yaptık. Bu gece halledeceğiz işi. Saygılar abicim, saygılar.
Vay Cumali, ne haber ya? Yoksan ortalarda.
Koşturuyoruz işte. İş güç.
Vallahi ben de koşturuyorum.
Ya senin için meyhaneden çıkmıyor diyorlar ama. Nusret'in yerinde görüyorlarmış her gece.
Ne olmuş?
Bir şey oldu yok canım. Ya hem sen içmeyeceksin de kim içecek Allah aşkına? Kızlar hayırsız çıktı. Zeytinlik desen para etmez. Dert sende, derman kimde? Kamil.
Konuşma lan!
Ne kızıyorsun hemen ya?
Kamil abi yapma.
Karışma! Bir daha kızlarının adını ağzına almayacaksın. Lan şurada bir ağız tadıyla çay içirtmediniz be.
Come on, come on, come on. Waffle. This is classical Sığacık house. Come on, come on, sit down, sit down. This is classical Sığacık house and very nice. Rakı, rakı içer misin rakı?
Güven.